Teşekkür ederim. Buyurun. Sağ olun, hayırlı günler. Buyurun. Buyurun, hayırlı günler. Hoş bulduk. Sağ olun, hayırlı günler dilerim. Sağ olun. Hayırlı günler. Sağ olun, hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Türkiye'nin derdiyle dertlenen, dar gelirli milyonların sıkıntısını kendi yüreğinde hisseden muhalefet partileri olarak bu görüşmelerimizde en önemli konuların başında ekonomik sıkıntılar geliyor. Milletimizin birinci gündem maddesi olan ekonomik sorunlar geliyor. Ve burada da tabii ki bizim Yeniden Refah Partisi olarak yıllardan beri dile getirdiğimiz borç, faiz, zam ve vergi ekonomisinin milletimize çektirdiği sıkıntılar en başta ele alınması gereken konular olarak ortaya çıkıyor. Bir defa faiz ödemeleri toplamı milli gelire oranı bakımından geçtiğimiz yılın, yani 2021'in sonunda Aralık ayında %19 seviyesindeyken bu senenin ilk 4 ayında gösterdiği gelişmeyle %31 seviyesine yükselmiş durumda. Ana para ve faizle birlikte toplam borcun milli gelire oranı geçen yıl sonunda %57 iken bugün geldiğimiz noktada %70'e çıkmış. Aralık ayından şu 4 ayda Nisan'a kadar geldiği hızla devam ederse bir seneye kalmadan borcumuz ve faizimiz milli gelirimize ulaşmış olacak ve Allah vermesin yine bu hızla giderse belki de bir 8-10 sene içerisinde bizim bütün milli gelirimiz sadece borcumuzun faizini ödemeye yetecek hale gelecek ki bu tam bir kölelik demektir. Türkiye'de üretmek de mümkün değil, bir vatandaş olarak, tüketici olarak tüketmek de mümkün değil, ayakta durabilmek de mümkün değil. 80'li 90'lı yıllardaki krizleri, kara borsayı, stokçuluğu, kuyrukları, ekonomik felaketleri artık yaşar hale gelmiş durumdayız bu rakamlarla. Gıda enflasyonu %89, ulaştırma enflasyonu %105. Gerçekten de enflasyon noktasında maalesef rekor kırıyoruz. Borç ve faiz ödemeleri noktasında rekorlar kırıyoruz. TÜİK'in bu rakamlarının yanında bir de tabii bağımsız araştırma kuruluşlarının, akademisyenlerin ortaya koyduğu enflasyon rakamı yıllık %156 seviyesine gelmiş durumda. Artık 3 haneli hiperenflasyon dönemine girdik.
Bu vesileyle ülke gündemini ilgilendiren konuları çok güzel bir şekilde istişare ettik. Ülke gündemini ilgilendiren konular üzerinde çok dikkatli bir şekilde durduk. Türkiye Değişim Partisi ve Yeniden Refah Partisi'nin tek amacı var. O da bayrağımızın mutlu olması, toprağımızın özgür olması ve bu topraklarda yaşayan milletimizin Ahmet'in, Mehmet'in yüzünün gülmesi değil, bütün milletimizin yüzünün gülmesi için el birliğiyle çalışmaya devam edeceğiz. İçinde bulunduğumuz siyasi, ekonomik ve sosyal şartlar Bir Türkiye'de af getirmemizi içeriyor. Çünkü öylesine bir çalışma yaptık ki cezaevlerinde 325 bin yurttaşımız var. 280 bin kişilik koğuşlar var ve birçok insan şu anda mağdur. Pandemi koşulları münasebetiyle gerçekten yargılamalarda biraz acele davranıldığı bize ulaşan bilgiler arasında. Yeniden Refah Partisi de uygun görürse gerçekten Türkiye'de annelerimiz için Affet Türkiye'm, evlatlarımız için Affet Türkiye'm, çocuklar için Affet Türkiye'm ve inşallah Affet Türkiye'm projesiyle Türkiye'mizde kardeşlik hukukunu yeni baştan tahsis etmeliyiz. İnşallah ve inşallah toplumsal barışı hep birlikte sağlamalıyız. Bunun için de heyetlerimiz inşallah kendi arasındaki görüşmelere devam edecekler.